Merhaba arkadaşlar, su kaynaklarının ikinci konusu olan göllerle birlikteyiz. Şimdi göllerde önce şuna bakacağız arkadaşlar. Gölün suyunun tadı, yani kimyasal yapısını neler etkiler? Bakın bu çok önemli. Niye çok önemli? Hatta kökenden daha çok önemli. Gölleri biliyorsunuz, bir kökenlerini işliyoruz, bir göllerin genel özelliklerini işliyoruz, bir de sularının kimyasal yapısını işliyoruz. Şundan dolayı önemli arkadaşlar. Coğrafya, doğa insan etkileşimi ya. Doğal bir olay. Biz şu an fiziki coğrafyayı anlatıyoruz. Doğal bir olay arkadaşlar. İnsan üzerinde, ekonomi üzerinde ne kadar etkiliyse coğrafya açısından o kadar önemli oluyor diye bilelim. Bir çiftçi mesela tarlasını sulayacak. Gölün kökeninin tektonik karstik olmasına bakmaz. Gölün suyu tatlı mı değil mi ona bakar. Dolayısıyla gölün suyunun tadında, yani kimyasal yapısında neler etkiliymiş? Önce bunlara bakacağız. Göllerin sularının kimyasal yapısında neler etkili? Arkadaşlar bir gölün suyunun tadında bir yörenin jeolojik yapısı etkili. Niye etkili jeolojik yapı? Çünkü kaynaklar etkili ya. Gölü besleyen kaynaklar gölün suyunun tadında etkili ya. Jeolojik yapı da neyi etkiliyor? Kaynağı etkiliyor. Bu yüzden etkili. Bunun dışında yöredeki iklim etkili. Yani şöyle düşünün mesela, Tuz Gölü Karadeniz'de olsaydı bu kadar tuzlu olur muydu? Karadeniz bölgesinde olsaydı belki daha az tuzlu olurdu, değil mi? O zaman kurak iklim olması aşırı buharlaşmada Tuz Gölü'nün tuz oranının artmasında etkili. O yüzden bir gölün suyunun tadında, kimyasal yapısında neler etkilidir diye soru gelirse 1. Jeolojik yapı. 2. Gölün suyunun beslendiği kaynaklar, gölü besleyen kaynaklar. 3. İklim. Ama en önemlisi 4. Gideyen dışa akış. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bazı göller fazla sularını yüzeyden bir dereyle, şöyle bir dereyle ya da yeraltı suyu olarak göl dışına boşaltırlar. Şimdi fazla suyunu yüzeyden ya da derinden göl dışına boşaltıyorsa göl, suyu sürekli değişiyor. Mesela diyelim ki içinde tuz var. Tamam mı? İçinde tuz var. Bu tuz gideyenle birlikte gidiyor. İçinde soda var. Kar, buz, yağmur suları tatlı ya. Kar, buz, yağmur suları bunu besliyor. İçindeki tuz, soda, kireç ne oluyor? Gidiyor. Su sürekli devir daim olduğu için arkadaşlar tatlı kalıyor. Yani bir gölün gideyeni varsa, dışa akışı varsa suları nedir? Tatlıdır. Çünkü su sürekli değişir. Sürekli bir devir daim olur. Dolayısıyla su tatlı kalır. İçindeki tuz, kireç gideyenle birlikte gider. Ama şöyle düşünün. Bir gölün üstten de alttan da dışa akışı yok. Göl kapalı havza diyelim ki. Tamam mı? Bu sefer fazla su nasıl gidecek arkadaşlar? Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Fazla su buharlaşarak gidiyor. Dışa akışı olmayınca fazla su buharlaşarak gidiyor. Buharlaşarak yalnızca su gidiyor.
Tuz, kireç, soda kalıyor. O yüzden arkadaşlar göl kapalı havza ise dışa akışı yoksa tatlı olmuyor. O yüzden şunu diyorum. Bir gölün suyunun tadına jeolojik yapı, beslendiği kaynaklar, yörenin iklimi etkili. Ama en etkili şey bir göl fazla suyunu dışarı boşaltıyor mu? Açık havza mı yoksa kapalı havza mı? Kapalı havza ise göl fazla sularını dışarı boşaltmıyorsa, göl ayağı yani dışa akışı yoksa suları tatlı değildir diyoruz şeklinde bilelim. Peki buna örnekler var mı? Var. Arkadaşlar bizim göllerimizin önemli bir kısmının, büyük bir kısmının dışa akışı var. Ama 5 tane göl bileceğiz. Yani daha çok belki küçük göllerden vardır ama 5 tane bileceğiz. Dışa akışı olmayan, gideyeni olmayan. Yani nasıl göller arkadaşlar? Yani kapalı havza olan göller diyebileceğiz. Bunlar nedir arkadaşlar? Van Gölü. Türkiye'nin en büyük gölü sodalı ve tuzlu sulardan oluşuyor. Tuz Gölü, İç Anadolu'da tuzlu. Seyve Gölü yine Kırşehir'de büyük bir kısmı kurudu bunun, tuzlu. Burdur Gölü Acı Göl, acı, kireçli sulardan oluşuyor. Bu 5 gölü kapalı havza bilin, geri kalanı açık havza bilin. Yani şöyle azı bilin, çoğu genelleyin. Eğer şöyle bir soru gelirse sınavda, aşağıdaki göllerden hangisinde tarımda sulama yapılamaz? Aşağıdaki göllerden hangisinde kentlere içme kullanma suyu sağlanamaz diye soru gelirse şıklarda bu 5 gölden birini arayıp yapıştırıp geçeceksiniz. Unutmayalım, hangi gölden tarımda sulama yapılamaz, hangi gölden kentlere içme kullanma suyu sağlanamaz derse bu 5 gölden birini soruyor bize. Peki ben size kapalı havzayı iki yerde anlattım. Su kaynaklarının birinci videosunda akarsularda eğer deniz okyanusa ulaşamıyorsa kapalı havza dedim. Türkiye'nin kapalı havzaları dediği zaman göl ya da akarsu demiyorsa tamamını alın. Şöyle alın. Akarsularımızın çoğu açık havzaydı çünkü yarımadayız. Sadece Aras Kura, değil mi? Aras Kura. Hazar Gölü'ne dökülüyordu hani neydi? Kapalı havzaydı. Göllerde kapalı havzalar Van Gölü kapalı havzası, Tuz Gölü kapalı havzası. Bakın Van Gölü göl olarak büyük ama Tuz Gölü kapalı havzası kapalı havza olarak en büyük kapalı havzamız. Yani Türkiye'nin en büyük kapalı havzası derse Tuz Gölü. Göller yöresinin tamamı kapalı havza değil, bir kısmı. Sadece Burdur Acıgöl. Çünkü orada Beyşehir Eğirdir var. Beyşehir Eğirdir gideyeni olan tatlı su gölleri. Dolayısıyla göller yöresinde Burdur Acıgöl kapalı havzası. Bir de Afyon Akarçay kapalı havzası. Yani Türkiye yarımada olduğu için ülkemizin büyük bir kısmı açık havzalı akarsular, yine açık havzalı göller, tatlı su göllerinden oluşur. Fakat kapalı havza olan yerler vardır. Akarsularda Aras Kura, göllerde Van, Tuz, Tuz Gölü kapalı havzasının en büyük kapalı havzamız olduğunu bileceksin. Göller yöresinde Burdur Acıgöl ve Afyon Akarçay kapalı havzaları mevcutmuş diye bileceksin. Bunun dışında arkadaşlar göllerin kökenleri var.
Yani oluşum şekilleri var. Şunu bilin bakın. Gölün kökeninde şöyle yapıyorum. Hani göl oluşumu için iki şey lazım ya. Çukur ve su lazım. Şimdi biz suya baktık. Suyun tadına baktık. Kapalı havzaysa tatlı değil. 5 tane gölü kapalı havza diye verdik. Bir de şuna bakacağız. Kökende de gölü oluşturan çukur neden oluştu buna bakacağız. Arkadaşlar gölü oluşturan çukur depremle oluşuyorsa bu göllere tektonik göller diyoruz. Ve Türkiye'de en çok tektonik göl var. Bakın gölü oluşturan çukur depremle oluşuyorsa ne göl diyoruz? Tektonik göl diyoruz ve Türkiye'de köken olarak en çok tektonik göl var. Güney Marmara'daki göller arkadaşlar. Kuş Gölü, Manyas, Ulubat, Uluabat hatta doğru adı. İznik, Sapanca. Bakın Güney Marmara gölleri neymiş köken olarak? Tektonik. Bakın önce sadece tektonik göllere bakıyorum. Ve Türkiye'de doğal göllerden en çok ne tür göl varmış? Deprem çukuru suyla doluyor, tektonik göller varmış. Güney Marmara gölleri. Sonra arkadaşlar göller yöresi gölleri karma bir özelliğe sahiptir ama tektonik göller arasında geçer. Hani hem tektonik hem karstik etki vardır. Acıgöl, Burdur, Eğirdir ve Türkiye'nin en büyük tatlı gölü Beyşehir Gölü. Göller yöresi gölleri. Güney Marmara gölleri ve Göller yöresi gölleri neymiş? Tektonikmiş arkadaşlar. Bunun dışında Orta Anadolu'da yani İç Anadolu'da Akşehir, Eber ve Tuz Gölü neymiş yine? Tektonikmiş ve Elazığ'daki Hazar Gölü tektonikmiş. O zaman Türkiye'de köken olarak en çok görülen göl türü neymiş arkadaşlar? Tektonik kökenli doğal göllermiş. Güney Marmara, Kuş, Uluabat, İznik, Sapanca, Göller Yöresi, Burdur, Acıgöl, Beyşehir, Eğirdir ve Orta Anadolu, Eber, Akşehir, Tuz. Bunun dışında arkadaşlar gölün çukurunu deprem oluşturuyorsa tektonik dedik ya. Gölün çukuru erime ile oluşuyorsa ne tür göller? Karstik göller oluşuyor. Karstik göller dediğimiz SSK diye kodladığımız Antalya civarında, Antalya bölümü civarında daha doğrusu Salda, Suğla, Kovada. Hatta bunlardan Salda Gölü Burdur'dadır ve Türkiye'nin neyi diye bilinir Salda Gölü? Türkiye'nin Maldivleri diye bilinen turkuaz mavisi sularıyla bilinir. Bunun dışında arkadaşlar Sivas'ta Hafik Gölü var. Yine bu göllere örnek. İç Anadolu'da Konya'da Kızören Obruğu var. Hani obruk. Obruk arkadaşlar. Karstik çukur ya, obruk da suyla dolarsa yine karstik göller diyoruz. O zaman kırmızı işaretlediklerim neymiş? Erime çukuru suyla doluyormuş. SSK dediğimiz Antalya bölümü ve çevresinde Batı Toroslar'da Salda, Sula, Kovada. Bunun dışında Sivas çevresindeki göller, küçük göller, İç Anadolu'da Konya'daki obruklar ve Kızören obruğu bunların en meşhur olanı. Arkadaşlar gölü oluşturan çukur patlama çukuruysa buna da volkanik göller diyoruz. Volkanik göller. Volkanik göller. Volkanik göller dediğimiz arkadaşlar Nemrut kalderası, Türkiye'nin en büyük kalderası, en büyük volkanik patlama çukuru neredeydi? Bitlis'teydi. Bunun dışında Konya'da Meke, nazar boncuğu diye bilinir ve volkanikti bu da arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bir de Isparta'da Gölcük diye bir volkanik göl var. Yani volkanik göller deyince volkanik patlama çukuru, krater, kaldera, mağaralar suyla doluyor. Buna volkanik göl diyoruz. Nemrut, Bitlis, Meke, Konya, bir de Gölcük, birkaç tane daha vardır ama Acıgöl falan da vardır burada yine. Farklı bir küçük bir Acıgöl. Gölcük, Isparta diye bilelim arkadaşlar. Peki gölü oluşturan çukur buzul çukuruysa ne diyoruz? Sirk gölleri ya da buzul gölleri diyoruz. Bunun isimlerini bilmeyin, yüksek dağlarda vardır. Yüksek dağlar dediğimiz dağlar neredeki dağlar arkadaşlar? Doğu Karadeniz dağları üzerinde buzul gölleri vardır. Tunceli Munzur dağlarında vardır. Hakkari Cilo dağlarında vardır. Yani 2000'i geçen, 2500 metreyi geçen dağlarda, Uludağ tepesinde vardır. Yine Aladağlar tepesinde vardır. Yani buzul gölü nerede vardır diye soru gelirse yüksek dağları bize soruyor arkadaşlar. O zaman buzul gölleri de yüksek dağlardaki göller. Bakın ne yaptık? Çukur çanak göllerinden bahsettik. Dedik ki çukur neyle oluşuyorsa göle o ismi veririm. Çukur depremle oluşuyorsa ne göl dedik? Tektonik göl. Güney Marmara, Göller Yöresi, Orta Anadolu ve Elazığ Hazar. Çukur erimeyle oluşuyorsa ne dedik? Karstik göller dedik. Çoğunluğu Akdeniz'de ama Akdeniz dışında da bir iki tane göl saydık. Çukur patlamayla oluşuyorsa volkanik göller dedik. Bitlis'teki Nemrut Gölü, Konya'daki Meke ve Isparta'daki Gölcük adını verdik. Peki bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Çukur değil de şöyle bir şey oluşuyor. Şöyle bir vadi var düşünün. Şurada da bir dere var. Tamam mı? Su var. Şimdi biz bu vadinin önünü kendimiz kapatırsak, insanlar kapatırsa, set çekerse, göl oluşursa buraya ne deriz? Yapay set gölü, yani baraj adını veririz. Fakat burayı bizim kapatmadığımızı düşünün. Yine böyle bir vadi var. Şuradan heyelanla toprak kayıp buranın önünü dolduruyor. Ve arkası suyla doluyor, göl oluşuyor. Bunlara ne tür göl diyoruz? Doğal set diyoruz. Doğal set göllerinde de şunu yapıyorsun. Vadinin, koyun önünü ne kapatıyorsa o ismi veriyorsun. Mesela heyelanla mı kapandı? Heyelan set. Heyelan set deyince arkadaşlar Türkiye'de Karadeniz akla gelecek. Batı Karadeniz'deki göller, Yedi Göller, Abant. Orta Karadeniz'de Borabay, Zinav, Tokat ve Amasya'da bunlar arkadaşlar. Doğu Karadeniz'de Sera, Trabzon, Tortum, Erzurum. Tamam mı? Bunlar heyelan setmiş. Yani heyelan set gölü deyince nere akla gelecek? Karadeniz akla gelecek. Bir vadinin önüne heyelan kapatıyor, arkası suyla doluyor. Batı Karadeniz'de arkadaşlar burada Gölcük yapaydır. Bunu siliyorum. Abant Yedi Göller Bolu'da. Sonra Amasya Tokat'ta Borabay ve Zinav. Doğu Karadeniz'de Sera ve Erzurum Kuzeydoğu Karadeniz'de kalır. Tortum gölleri heyelan sete örnek. Bunun dışında arkadaşlar Eğer lavlar kapatıyorsa önünü lav set ya da volkanik set diyoruz. Bak volkanizma iki göl oluşuyor. Mesela Nemrut volkanik set değil, volkanik. Meke volkanik. Volkanik patlama çukuru. Ama şuradaki diğer göller. Bakın Aktaş'a kadar, Van'dan Aktaş'a kadar, Haçlı dahil. Hatta şöyle diyoruz. Erçek ile Aktaş Van Gölü'nde nazik nazik balık tutarken Haçlıları görmüş, çıldırmış. Erçek ile Aktaş diye iki tane çocuk Van Gölü'nde nazik nazik balık tutuyorlar. Haçları görüyorlar, çıldırıyorlar. Bu göllerin hepsi Doğu Anadolu'da, hepsi de volkanik set. Yani nasıl ki heyelan set deyince Karadeniz aklınıza geliyorsa, volkanik set deyince Doğu Anadolu. Bunların çoğu bir bölgede toplanmış arkadaşlar. Bu açıdan basit. Bir tektonik böyle yaygın. Yani karstik deyince Akdeniz diyorsun, heyelan set deyince Karadeniz diyorsun, volkanik set deyince yani lav set deyince Doğu Anadolu diyorsun. Alüvyon set deyince buraları alüvyon dolduruyorsa, alüvyonu akarsu taşıyor ya. Bu da Ege'de ağırlıklı olarak. Ege'de Manisa'da Marmara Gölü. Hatta bu göller hep alarm veriyor arkadaşlar. Şu an kuruyorlar. Bakın. Manisa'da Marmara, Aydın'da Bafa Çamiçi, Muğla'da Köyceğiz. Bunun dışında Ankara çevresindeki Eymir Mogan gölleri alüvyal set gölüne örnek. O zaman şöyle yapıyorum. Heyelan set Karadeniz, Lav set, volkanik set Doğu Anadolu, Alüvyon set, alüvyal set Ege ve İç Anadolu'da Ankara çevresindeki Eymir Mogan gölleri bu tür göllere örnek. Bir de arkadaşlar dalga bir koyun önünü kumlarla kapatıyor. Ona da kıyı set diyoruz. Lagün diyoruz. İstanbul çevresindeki göller, yani Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos ve Adana'da Akyatan Lagün'de buna örnek. Pek çok küçük lagünde Türkiye'de var. Yani şunu gördük aslında. Türkiye'nin göllerin oluşumunda hem iç hem dış kuvvetler etkili olmuş. En çok tektonik göl var Türkiye'de. Güney Marmara, Göller Yöresi, Orta Anadolu, Elazığ, Hazar. Bunun dışında karstik göller var ağırlıklı olarak Akdeniz. Buzul gölleri var, yüksek dağlar. Volkanik krater, kaldera, maar gölleri var. Bitlis, Nemrut, Konya, Meke, Isparta, Gölcük. Bunun dışında bir de set gölleri var. Heyelan set dedim mi Karadeniz, volkanik set dedim mi Doğu Anadolu, alüvyal set dedim ağırlıklı olarak Ege, kıyı set yani lagün, dalganın kumlarla kapatması ki bunu dalganın şekillerinde tekrar anlatacağım. İstanbul çevresi gölleri diye biliyoruz arkadaşlar. Göllerin kökenlerini maalesef ama maalesef sorabiliyorlar. Aslında saçma bir soru oluyor çünkü coğrafi bir şey değil. Yani kökeni tek tek ezberlemenin bir mantığı bence yok. Ama yine bakın hani sordukları için arkadaşlar. Göllerin genel özellikleri önemli arkadaşlar. Genellikle Türkiye'de yükselti batıdan doğuya artıyor ya. Göllerimizin yükseltileri de batıdan doğuya artıyor. Şimdi Türkiye engebeli olduğu için arkadaşlar çok çukuru var ama çukurlar küçük. Dolayısıyla göl sayısı fazla ama yüz ölçümleri küçük. Yani şu maddeyi size verirlerse ikinci maddemiz. Ülkemizde göl sayısı fazladır ama yüz ölçümleri küçüktür. Bunun sebebi nedir derlerse yer şekli engebeli. Bak nerede göl çok derlerse engebeli yeri seçin. Türkiye'de en çok gölün olduğu 3 bölge.
Akdeniz, Karadeniz, Doğu Anadolu. Niye? En engebeli üç bölgelerimiz. Çünkü göl için çukur lazım değil mi? Yıl içinde alanı en çok değişen göl Tuz Gölü'dür. Neden? Hem sığ, derin değil, hem iklim kurak. İki sebeple Tuz Gölü'nün alanı çok değişir. Hatta şu an %90'ını kaybetmiş durumda Tuz Gölü. Tuz Gölü sığ olduğu için üzerinde ulaşım yapılamaz. Kış aylarında yüzeyi sık sık donan göl Çıldır Gölü. Ardahan yöresinde arkadaşlar biliyorsunuz yüksek bir yerde, Sibirya yüksek basıncı girdiği yerde buz tutuyor üzeri. Ya pek çok gölün üzeri buz tutuyor ama Çıldır böyle kalın bir buz tabakası üstünde festivaller falan yapılıyor. Üzerinde feribotla taşımacılık yapılan Van Gölü. Göller Türkiye yüzölçümünün %10'unu kaplıyor. Tabi bu giderek azalıyor kurudukları için. Büyük göllerimiz ılımanlaştırıcı bir etkiye sahip ama bu deniz kadar değil. En büyük gölümüz Van Gölü, kapalı havza, tatlı değil. İkinci büyük gölümüz Tuz Gölü ama gitgelli, yani gitgelli derken büyüyüp küçülüyor. O da kapalı havza ama Beyşehir tatlı. O yüzden en büyük tatlı su gölümüz derse Beyşehir Gölü diyebilelim. Güneydoğu'da doğal göl niye yok? Göl için ne lazım? Çukur lazım, su lazım. Güneydoğu'da yer şekli sade, çukur az, aşırı buharlaşma var, su az. O yüzden Güneydoğu'da yapay göller ağırlıklı. Mesela Atatürk Barajı gibi doğal göller pek fazla yok. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dünyanın tek traverten set gölü var. Bu karstik kaynak akmış, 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 traverten birikmiş, bir vadi önünü kapatmış. Dünyanın tek traverten set gölü Erzincan Otlukbeli Gölü. Onu da ekstra bir bilgi olarak bilin. Bu göllerin bir kısmı, deltaların bir kısmı, bataklık alanların bir kısmı bir sözleşmeyle koruma altında. Bu sözleşme de güncelde karşınıza çıkabilir. Ramsar Sözleşmesi. İran'da imzalanan Ramsar Sözleşmesi dünyadaki sulak alanlar, sulak alanlardaki yaşamı, hayatı korumaya yönelik bir sözleşme arkadaşlar. Sulak alanlardaki canlıları korumaya yönelik. Bizde Nemrut Krater Gölü, işte Bafra Deltası, İzmir'de Menemen Deltası, Mersin'de Göksu Deltası, Silifke Deltası bu koruma altında olan yerlerden sadece bazıları. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, esen kalın.